Yeniden birlikteyiz değerli izleyenler ve stüdyomuzda DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı bulunuyor. Hoş geldiniz Memiş Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen konuya hızlı bir giriş yapmak istiyoruz çünkü konuşacağımız çok şey var. E, DİSK hayat pahalılığını protesto etmek üzere İstanbul'da hafta sonu bir e, protesto gerçekleştirdi. Öncelikle bu protestoyu neler konuşuldu, neler yapıldı, neler ön plana çıktı sizden dinleyelim isteriz.
E, tabii ki yani bu Kartal'da dün yapılan e, DİSK'in büyük kitlesel katılımıyla yapılan miting aslında sessizlerin bir sesi olmak için yapılmıştı. Yani çünkü bu ülkede ekonomik durum e, işçiler, emekçiler ve yoksullar açısından gerçekten çok kötüye gitmeye başladı. Bir yerden ses çıkması gerekiyordu. Bugün Türkiye'de bulunan sendikalar içerisinde sokakta mücadele ederek haklarını arayan tek sendika Devrimci Sendikalar Konfederasyonu.
Hı hı.
İyi hatırlayın, biz bir Ekim itibariyle meclisin açılmasıyla birlikte gelirde adalet, vergide adalet, geçinemiyoruz ve artık geçinmek istiyoruz diye dört başlık adı altında bir Ekim'den bugüne kadar, yani dünkü Kartal mitingine kadar e, sokaklarda kısa, büyük, irili, ufaklı ve ayın on sekizinde de Cumhuriyet Meydanı'nda e, İzmir'de yaptığımız büyük e, kitlesel basın açıklamasıyla bu startı vermiştik zaten.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu Kartal'la bitmeyecek. Çünkü ülkenin ekonomik gidişatı, işçilerin kölece çalıştırılma düzeni hala devam ediyor ve işçilerin alım gücü gerçekten yok oldu. Bütün çalışanların, emeklilerin, emekçilerin hepsinin e, alım gücü gerçekten e, sıfıra indi diyebiliriz. O yüzden sadece Kartal'daki mitingle bu sonlanmayacak.
Hı hı.
Ülkenin çeşitli bölgelerinde, belki de İzmir'de de finali yaparak e, biz toplumun, emekçilerin, memurların, işçilerin, işsizlerin, geçinemeyenlerin sesi olmak için her gün sokakta olmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Gelelim asgari ücrete. Bugün artık açıklanması bekleniyor. Son toplantının yapılacağı söyleniyor bugün itibariyle. Sizin de bir açıklamanız var. DİSK olarak beş bin iki yüz liralık bir rakamı öngörüyorsunuz ve böyle olması gerektiğini söylüyorsunuz. Sizce bu rakama erişilir mi asgari ücrette bu yıl?
Şimdi tabii neden beş bin iki yüz lira diye bütün herkes bir soru soruyor.
Hı hı.
Yani neden beş bin iki yüz lira?
Evet. Niçin?
Daha aşağısı da olabilir, yukarısı da olabilir.
Hı hı.
Şimdi e, TÜİK'in ve güvenmediğimiz, inanmadığımız TÜİK'in dahi ortaya koyduğu, Türk İş'in yaptığı açıklamalar, açlık ve yoksulluk sınırını belirleyen rakamlar var. E, yoksulluk sınırı dediğimiz rakam on bin dört yüz lira.
Yani bu ülkede bir insan eğer yoksulluk sınırında yaşamıyorsa on bin dört yüz lira evine bir ücret girmesi gerekiyor. Açlık sınırı da biliyorsunuz üç bin yüz elli üç lira gibi bir rakam. Biz beş bin iki yüz lirayı şunun için koyduk. Bir hanede iki tane asgari ücretli çalışırsa beş bin iki yüz, beş bin iki yüz, on bin dört yüz lira bir haneye hmm. bu rakam girer ve en azından yoksulluk sınırının e, içerisinde yaşamlarını, çalışma koşullarını, hayatlarını, çocuklarının geleceğini idam eder, iddia ederek bunu hayata geçirmek için böyle bir rakamı açıkladık biz. Ama dönüyorsunuz, hı hı. bizim açıkladığımız tarih on dokuz Kasım, bugüne geldiğimizde belki bizim açıkladığımız rakam bile bugün e, o yoksulluk sınırının da altına inmiş vaziyette. O yüzden asgari ücret rakamları açıklanırken eskiden altı ayda bir açıklanır, eşel mobil sistemleri uygulanırdı. Ama şu anda Türkiye'de asgari ücret bir yıllığına açıklanıyor. Ocak ayında fiilen hayata geçiyor. Hı hı. Aralık ayına geldiğinizde hala aynı asgari ücretle çalışmaya devam ediyorsunuz. Oysa asgari ücret bir kişinin ücreti olarak belirlense de Türkiye'de dört kişilik bir ailenin ücreti olmaya doğru bir yöneliş var. Çünkü bu ülkede derin bir yoksulluk var. Bu ülkede çoklaştırılmış yoksulluğa doğru gidiyoruz. Sebebi de şudur. Asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira iken normal diğer ücretler de üç bin, üç bin yüz, üç bin yüz elli, üç bin üç yüz lira gibi bir rakamlar içerisinde, bu çerçeve içerisinde gidiyordu.
Hı hı.
Biz toplumun çalışanlarının yüzde altmış beşi asgari ücret ve düzeyinde çalışıyor derken aslında bunu ifade etmek istiyoruz. Yani toplumda tekli rakama doğru bir e, dalgalanma var. Yani bugün sadece yüzde otuzluk, yüzde yirmilik bir sendikalı ya da örgütlü, toplu sözleşmesi olan yerler bu söylediğim rakamların biraz üstünde almaktadırlar.
Hı hı.
Ama toplumun, çalışanların, yani yirmi dört milyon çalışanın yaklaşık on üç milyonu üç bin lirayla üç bin beş yüz lira rakam alınca ortalama asgari ücret haline dönüşmektedir. Bu da tüm toplumda e, derin yoksulluğa doğru yavaş yavaş itekleme anlamındadır. Yani bu ülkede emek azami, sömürü azami ama ücret asgari. Doğal olarak yaşayabileceğimiz bir ücreti ancak biz kendi ellerimizle, kendi birikimimizle, kendi mücadelemizle doğru koşullarda, doğru zamanda mücadele ederek haklarımızı genel grev, genel direniş dediğimiz sloganları atmakla değil, fiilen hayata geçirerek bu ülkede işçilerin, emekçilerin gücünü göstererek yaşam hakkı bizimdir diyerek sokağa çıktığımızda ve bir olduğumuzda kazanacağımıza inanıyoruz. O yüzden asgari ücret beş bin iki yüz lira net derken gerçekten insanların yaşayabileceği, ailesinde en azından yoksulluk sınırının altına inmeden yaşamlarını idame edeceği bir ücret olsun diye biz bunu söyledik. Ama bugün on dokuz Kasım'la on üç Aralık'a geldiğimizde belki söylediğimiz rakamlarda da gelir kaybı daha da aşağıya inmektedir. Bugün hükümet son toplantısını, aslında toplantıların hepsi bitti ama sadece reislerine sormak zorundalar. A K P Genel Başkanı'na bugün asgari ücretle geldikleri durumu ifade edecekler.
Büyük bir ihtimalle saat üç buçuk dört gibi de asgari ücret netleşecek gibi bir e, hava esiyor ortalıkta.
Hı hı.
Çalışma Bakanı bir bayram havası olacak dedi. İşte e, yeni Maliye ve Hazine Bakanı e, işçilerimizi, emekçilerimizi enflasyonun altına e, altında ezdirmeyeceğiz dedi. O zaman kafada onların e, üç bin sekiz yüz ile üç bin dokuz yüz lira arası bir rakam telaffuz ettiklerini düşünüyoruz.
Hı hı.
Sebebi şu, şu an zaten asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira.
Evet.
E, gelir vergisi yüz seksen yedi lirayı ortadan kaldırarak, yani hükümet bunu almayacak, diyecek ki biz almıyoruz.
Hı hı.
üç bin on üç lira gibi bir rakama denk geliyor.
Hı hı.
Bugün e, TÜİK'in açıkladığı, güvenmediğimiz ama gerçekten TÜİK'in açıkladığı yirmi bir nokta kırk beşlik bir e, enflasyon rakamları var. Aralık ayında da yüzde üç ya da dört geldiğini düşündüğünüzde yirmi beş yapacak. Refah payı olarak işte iki puan, üç puan üstüne koyduğunuzda yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz gibi bir zam yaptığınızda üç bin sekiz yüz lira gibi üç bin dokuz yüz lira arası bir rakamla asgari ücret belirleneceğine inanıyoruz.
Hı hı.
Ama bu kurtarmayacak. İnanın iki bin sekiz yüz yirmi beş lira olduğunda asgari ücretin dolar bazında karşılığına baktığınızda bugün o kayıpları dahi kurtarmadan hala alım gücünün dibe vurduğu bir çalışma hayatının içerisinde biz üretmeye, üretirken de tüketmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum. Bunu kabul edilir bir rakam olarak biz görmeyeceğiz. Asgari ücret ne açıklanırsa açıklansın, insanca yaşayacağımız bir ücret olmadığı sürece biz sokakta, meydanda bu mücadeleyi en üst seviyede vermeye devam edeceğiz.
Az önce dediniz ya, bir yıl boyunca aynı maaş, aynı asgari ücret alınmaya devam ediliyor. Peki altı ayda bir mi olmalı e, bu düzenleme, revize?
Eskiden Emek Platformu diye bir platform vardı. Yaklaşık on üç on dört senedir toplanmıyor.
Hı hı.
Eskiden e, özellikle bundan yirmi yirmi iki sene önce, yirmi beş sene önce Eşel Mobil Sistemi diye bahar eylemlikleri vardı. Yine aynı eylemliklere doğru gidiyoruz gibi. Zonguldak maden işçilerinin yürüyüşü, metal işçileri, belediye işçileri topyekün bir bahar eylemliklerine başlamıştı ve kara kışı bahara çevireceğiz demişlerdi. Şimdi gerçekten önümüzde bir kara kış var. Ee, işçiler, emekçiler, yoksullar, işsizler ya bu kara kışı kara kış olarak yaşayacaklar ya da birleşecekler, yan yana gelecekler, bu iktidara kara kışı yaşatacaklar. Eğer biz bu iktidara kara kışı yaşatamazsak biz bu kara kışa teslim olacağız. Gerçekten sosyal cinayetlerin, sosyal patlamaların, birçok şeyinle karşı karşıya ve yüz yüze geleceğiz. Sebebi şu: bakanlıklar elinde, Çalışma Bakanlığı elinde, Adalet Bakanlığı elinde. Sorsunlar. Son bir yılda, son bir yıldan bahsediyorum. Ne kadar boşanma davası gelmiş Türkiye'de?
Hı hı.
Şiddetsiz geçimsizlik, ekonomik sebeplerden dolayı gelen boşanma davalarının sayılarını açıklasınlar. Son bir yılda ne kadar büyük illerde icra mahkemeleri yetmedi, yeni icra mahkemeleri açtıklarını, yer tuttuklarını İcra dosyalarındaki artışın rakamlarla açıklasınlar. Eğer bu açıklamalar yapılmadığı sürece, ülkede gerçekler gizlendiği sürece kendi gözleri de kör olacak. Çünkü görmeyen gözler gerçekleri görmediği sürece müdahale edemeyecekler. O yüzden e, boşanmaların arttığı, icraların çoğaldığı, intiharların e, alabildiğine fazlalaştığı, her ne kadar e, havuz medyaları bunları vermese de sosyal medyada bunları izliyoruz. İntiharların çoğaldığı bu sürede eylemliklerin de yükselmesiyle bu ülkede sosyal bir patlamanın içine gelmiş durumdadır. Çünkü insanlar bir yetmiş beş kuruşa ekmek almak için inanın kuyruklar oluşturuyorlar. Sadece bir ekmekten bir lira kar etmek için. Ama bunu aya vurduğunuzda, yıla vurduğunuzda inanın iki asgari ücret, üç asgari ücret. Yani yine kendilerine bir ekonomik katkı sağlayacağını bildiklerinden dolayı halk ekmek kuyruklarında bekliyorlar. Biz de o yüzden diyoruz ki gelin bu ülkede üreten biziz. Fabrikalarda çalışan biziz. Bu binaları yapan biziz. Yaptığımız binalarda oturamıyoruz. Yaptığımız, e, ürettiğimiz tekstilde ürettiğimiz gömlekleri, takım elbiseleri ya da işte neyse kazakları biz alıp giyemiyoruz. Bizim alıp ürettiğimiz şeyi giyemediğimiz ve tüketemediğimiz bir ülkede, ürettiğimiz ve tüketemediğimiz bir ülkede siz neyi nereye satacaksınız? Ters açıdan bakalım, hep kemer sıkma politikası diyorlar işçilere, emekçilere, emeklere. Gelin kemer sıkma politikasından vazgeçelim. Bu insanların, çalışanların alın teri yere düşmeden hak ettikleri ücreti verelim. O verilen ücret zaten bu ülkedeki esnafından, lokantasına, çarşısına, pazarına bir pazar olarak tekrar dönecektir. Hı hı. Bu sefer çark hızlı bir şekilde dönecektir. Ama sadece siz, ben yandaşıma para aktaracağım, ben sadece kendi yandaşlarıma bu paraları aktaracağım derseniz bizim de aklımıza şu gelir. O zaman siz bütçeyi halktan yana değil, ranttan yana kullanıyorsunuz deriz. Köprülere, otoyollara, hastanelere garantili ücret ödüyorlar biliyorsunuz. Hastanelere müşteri garantili e, bir anlaşma. Otoyollara, köprülere vesaire geçişlerde garantili geçiş veriyorlar.
Geçiş.
Bu ülkenin işçileri, emekçileri şunu söylüyor. Onlara verdiğiniz garantili geçişi bir kenara bırakın. Bu ülkenin işçilerine, emekçilerine garantili yaşam hakkı tanıyın. Asıl bütün mesele burada diye düşünüyoruz. Böylelikle de biz önümüzdeki süreçte mitinglerimize devam edeceğiz. Etmek zorundayız. Eğer biz kendi haklarımıza sahip çıkamadığımız sürece mecliste bulunan altı yüz milletvekili, tırnak içerisinde söylüyorum, İnanın tek tek hepsinin siciline girelim bakalım. En az üç yüz ya da üç yüz elli tanesi iş adamıdır. İş insanıdır. İş adamlarının ve iş insanlarının olduğu bir mecliste işçilerin temsiliyet hakkı çok zayıftır. Doğal olarak iş adamlarının olduğu bir yerde işçilerin lehine çıkacak hiçbir karar olmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki erken açıklanma çabasının altında yatan sebep nedir?
Erken açıklanmasının altındaki şey şu, yeni bakan biliyorsunuz işte bir ekonomist, aynı zamanda öğretim görevlisiydi. Dedi ki yani biz çok uzun süre oyalıyoruz, insanlar hani sabırsızlıkla bunu bekliyor bekliyor ama iki tane tehlike var burada.
Düşünüyor. Hı hı.
Aslında biz Cuma günü açıklanmasını bekliyorduk. Fakat Cuma günü son toplantıdan sonra açıklamayı bir e, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunmadıkları için, daha oradaki son netliği alamadıkları için yapmadılar. İki, Kartal'da bizim gerçekten herkesin de özlemle beklediği güzel bir miting vardı.
Hı.
Eğer asgari ücret o gün açıklanması olsaydı e, tepkiler Kartal'da daha da yükselecekti ve alan daha da büyüyecekti.
Anladım.
E, o açıdan açıklamadılar, bugüne bıraktılar diye düşünüyoruz. İki, e, tehlikeli boyutu şu: eğer halkı, çalışanları mutlu edecek bir asgari ücret açıklanmazsa e, ya da açıklanan asgari ücret bugün itibariyle açıklandığında daha otuz bir Aralık'ı görmeden, yani yeni yıla e, devir edip yeni asgari ücret elimize geçmeden yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir kayba ulaştığımızda e, iktidar aslında kendi ipini çekmiş olacak.
Hı hı.
O yüzden herkes bunu doğru otursun, doğru konuşsun. İnsanca yaşayacağımız bir ücreti hayata geçirmek için herkes taşın altına elini soksun. Asgari ücretten vergi kaldırılsın. Asgari ücretteki S S K payı yüzde beşlere çekilsin. Asgari ücretteki yüzde on beş, yirmi, yirmi yedi ve otuz beş dediğimiz ve tüm ücretlerde bu vergi dilimleri gerçekten yüzde onla sıfırlansın, yüzde onla sabitlensin diye düşünüyoruz. Hı hı. Eğer bunlar olmadığı sürece siz ne yaparsanız yapın, bugün açıklayacakları asgari ücret iki ay sonra yüzde elli hak kaybına uğrayacaktır ve insanların alım gücü düşecektir. Asgari ücreti ne kadar açıkladıkları da önemli değil. Siz bu ülkedeki ekonomik gidişatı, yani e, gıda ürünlerini, enflasyonu frenlemeyip bunu bir e, sabitleyip stabilize edemezseniz, e, siz bugün on bin lira da verseniz, yarın on bin liranın alım gücü bin lira değerine düştüğünde yapmış olduğunuz tüm e, katkı ya da adı neyse her şey ortadan yok olduktan sonra, yani bir çuval şekeri siz bugün üç liraya alırken asgari ücret açıkladıktan sonra dokuz liraya almaya başlarsanız hiçbir anlamı kalmayacaktır. Bu ülkedeki her şeyden önce işçilere vereceğiniz ücreti belirlerken bu işçilerin tüm gereksinimi olan gıda maddeleri, temel tüketim maddelerindeki fiyat, fahiş fiyat artışlarına da e, dur demenin e, politikalarını üretmek zorundalar.
Peki bir asgari ücretli şu an e, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira üzerinden konuşacak olursak ne kadar vergi ödüyor?
Son iki ayda biraz daha fazlalaşıyor. Yani yüzde on beş vergi dilimi üzerinden gidiyor.
Hı hı.
Sadece bir de gelir vergisi alıyorlar. Yani normal verginin haricinde biliyorsunuz yirmi dört bin liraya kadar olan bölüm diyor işte yüzde on beş vergi dilimi, daha sonra işte yükseltiyor otuz bin liraya kadar olan bölümü yüzde yirmi, işte otuz bin ile elli bin arası diyor.
Hı hı. Evet.
Hani kabaca rakamlardan bahsediyorum. Ee, işte yüzde yirmi yediye giriyor. Bunun haricinde sadece gelir vergisi, yani asgari ücret ne gelir elde ediyorsa gelir vergisi diye yüz seksen yedi lira para kesiliyor.
Hı.
Yani normal kumülatif vergi diliminin haricinde bir de asgari ücretliden kazancından kaynaklı olarak, yani aldığı iki bin sekiz yüz yirmi beş lira bir gelir olarak gösteriyorlar. Bundan yüz seksen yedi lira kesiyorlar. İşte bu düzenlemede büyük bir ihtimalle diyorum bu gelir vergisini almayacaklar ve bunun üzerinden de e, sözde katkı sunuyoruz diyecekler.
Anladım. Hı hı.
Oysa patronlara yüzde beşlik S S K prim katkı payı sunuyorlar. Gelin aynısını işçilere sunun.
Hı hı.
Sunmuyorlar. Çünkü sunamayacaklar. Bu ülkede hazineye giren yüz liranın doksan üç lirasını dolaylı ve direkt vergiler olmak üzere çalışanların ve emekçilerin üzerinden mansup ediyorlar. Siz eğer üretim araçlarınız yoksa, fabrikalarınız yoksa, dünyaya verebileceğiniz çok özel şeyleriniz yoksa, kalıplaşmış ya da markalaşmış bir ürününüz yoksa, siz ancak ve ancak yaşamınızı, yani ülkenin idaresini sağlayacağınız tek şey vergi ise, bu vergiyi de işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, hatta veya işsizlerin, hatta ve hatta e, daha üniversiteden mezun olmuş, iş bulamamış öğrencilere K Y K borcu diye K Y K borçlarını, S G K borçlarını, çalışmadıkları için biliyorsunuz bir de ek para e, muayene olduğunda hastaneye gittiğinde genel sağlık sigortası üzerinden de buradan e, para almaya çalışırsınız.
Hı hı. Genel sağlık.
Çalışmamış her hangi insandan siz üniversiteyi bitirmiş, siz iş bulamamışsınız, iş imkanı yaratamamışsınız ama siz onları habire borçlandırıyorsunuz genel sağlık sigortası üzerinden. Dünyanın neresine giderseniz gidin en saçma düzen ve en saçma hikayenin e, şeylerini konuşuyoruz burada, nüvelerini konuşuyoruz. Çünkü dünyada eğer siz kendi halkınıza iş bulamamışsanız, öğrencinize iş bulamamışsanız, bir de bunu hastaneye gidip muayene olduğunda e, siz genel sağlık sigortası üzerinden bunu borçlandırıyorsanız e, ve yarın işbaşı yaptığında o parayı tekrar istiyorsanız, ayrıca K Y K'lı dediğimiz öğrenciler var biliyorsunuz. Hı hı. Burs alıyorlar, para alıyorlar. Daha çocuk okulunu bitirmeden, üniversite bit, bitmeden borçlandırıyorsunuz. Üniversite bitiyor, e, hala borçlu kalıyor, faizi işliyor, yetmiyor. E, işbaşı yaptığında ne zaman yapacağı da belli değil. Tutuyorsunuz bir de bunlardan geri bu parayı almak için işte her türlü e, faizi de bindirerek bu insanları daha iş hayatına başlamadan borçlandırıyorsunuz. Doğal olarak bu ülke aslında tamamen antidemokratik uygulamalarla hayata geçmiş bir ülke haline dönüşmüş vaziyette. Biz de diyoruz ki gelin bilime, emeğe, İnsana güvenerek, adaletin ve barışın da tesis edildiği bir ülkede kardeşçe, birlikte, el ele hem ülkemiz için çalışalım hem bu ülke için elimizden gelen her şeyi yapalım ama demokrasi içerisinde yapalım, barış içerisinde yapalım, kardeşlik içerisinde yapalım diyoruz. Fakat bütün kulaklar bize tıkanmış vaziyette, bütün kulaklar bu ülkenin yoksullarına, çiftçilerine, çalışanlarına, emeklerine tıkanmış bir vaziyette sadece kendi bildiklerini okuyorlar. Beşli çeteye para ayırmaktan, beşli çeteye para aktarmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Bu da bu ülkedeki insanların gerçekten dengesini bozuyor.
Memiş Bey, az önce siz de söylediniz ya, işçi, emekçi e, ürettiğini giyemiyor, e, inşa ettiği binada oturamıyor. Yeni bir ekonomi modelinden de bahsediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarından yola çıkarak söylüyoruz ve kendisi son olarak e, Çin modelini örnek gösterdi. Çin'i de biz ucuz iş gücüyle tanıyoruz malum. Bu yeni ekonomi modeline ilişkin görüşünüz nedir?
E, o hükümetin yeni ekonomik modeli bu, biraz önce ifade ettim aslında konuşmamın arasında var. Emek azami, sömürü azami ama ücret asgari dedim. Bunu daha da e, derinleştirerek yeni Çin modeli diye sundukları bir şey var önümüzde ama bakın bugün Çin bu programı yaparken yirmi beş yıl, otuz yıldır uğraşıyor. Fakat Cumhurbaşkanı diyor ki altı ay sonra refaha ereceğiz. Göreceksiniz bunun meyvelerini altı ay sonra toplamaya başlayacağız. İşçiler, emekçiler artık ne ucuz iş gücü, ne çok fazlalaştırılmış sömürü, ne fazla emeğin çok fazla zayi edilmiş bir durumunu kabul etmeyecek. İşte o yüzden diyorum sokakta, alanda işçiler, emekçiler, emekliler, işsizler, bu ülkenin ezilenleri, yoksulları yan yana geldiğinde aslında bugün iktidarın uygulamak istediği antidemokratik politikaların hepsine karşı bir dur demek zorunda. Artık yeter demek zorunda. Biz bunu diyemediğimiz sürece iktidar kendi politikalarını uygulayarak bizi daha da yoksullaştırmak, daha derin yoksulluğun içerisine itmek için çoklaştırılmış yoksullukla bizi terbiye etmeye çalışacaktır. Hükümetin uyguladığı politika tutmayacaktır. Sebebi de şudur. İkincisi de şudur. Biz artık emeğimizi ucuza satmak istemiyoruz işçiler. İki, buraya gelecek yatırımcı bu ülkede her şeyden önce adaletin, güvenin tesis olmasını görecek, yatırım yapmaya gelecek. Bu ülkede adalet yok, güven yok, adalete güven yok, TÜİK'e güven yok, e, yargıya güven yok. Hiçbir şeye, hiçbir kuruma, Türkiye Cumhuriyeti tabelası altında bulunan bütün kurumlar paspaya edildiğinden dolayı hiçbir güven yok. Güvenin olmadığı bir yere uluslararası yatırımcı gelir, burada bir yatırım e, inşa eder mi? Yani emeğin ne kadar ucuz olursa olsun, e, Her şey ne kadar basit ve daha kolaylaştırıcı olursan olun, ister yer verin, ister sanayi arazileri açın onlara. Onların bakacağı tek şey adalet ve güven duygusu. Adalet ve güven duygusu olmayan hiçbir yere dünyadaki hiçbir yatırımcı gelemez ki şu anda zaten tüm dünyada ekonomik bir kriz var. Birçok fabrika, birçok iş yeri e, üretim alanlarını daraltırken haydi biz de gidelim Türkiye'de daha fazla sömürü yapalım ama ne kadar güvensiz bir ülkeymiş orası, çok da benim umurumda deyip çıkıp gelmez. Önce bu ülke kendi adaletini ve güvenini tesis edecek ve kurumlarının güvenilirliğini tescil, tescil ettirecek. Ondan sonra yatırımcıya buyurun gelin diyecek. Bir de insanlara ben kelepir iş, kelepir emek diye bütün halkını yabancı sermayeye peşkeş çekmenin ne kadar kötü bir yönetim olduğunu, kendi ülke insanının yabancı sermaye ucuz iş, iş gücü olarak sunmasını esefle kınıyorum. Bu ülkenin insanları ta Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne kadar bu ülkenin büyümesinde, gelişmesinde, milli gelirin artmasında, fabrikaların olmasında, üretiminde, gördüğünüz şu sokağa çıktığınızda gördüğünüz binalardan tutun parklarına, yollarına, otobüslerine bu insanların emekleriyle yapılmış, bu insanların emekleriyle bugüne kadar getirilmiş. Siz bu kadar güzel şeyler yaratan insanları ucuz emek gücü diye e, şeye sunarsanız yabancı sermaye, bu ülkenin işçileri size bir gün kırmızı kart gösterir.
Son olarak kısaca neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Bugün asgari ücret açıklanacak diye bir umudumuz var. Umarım e, asgari ücret masasında olanlarla sokakta olanları işçi sınıfı tespit eder ve ayırır. Masada olmakla sokakta olmak arasındaki farkı biz çok iyi biliyoruz. Masada uzlaşmacılık, sendikacılık adına el sıkışırsınız ya da en fazla ben imzalamıyorum, kabul etmiyorum der kalkarsınız. Ama sokakta işçilerin birliğini, emekçilerin birliğini, yoksulların birliğini savunarak e, bu ceberrutluklara karşı insanca yaşayacak bir ücret için şalterin inmesini, genel grevin e, yapılmasını savunan sendikaları, emekçi halkımız, e, işçilerimiz, işsizlerimiz e, mutlaka görecektir diyorum. Herkese buradan e, insanca bir yaşam ve insanca bir ücret diliyorum.
Memiş Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, değerli açıklamalarınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı bizlerle birlikteydi. Asgari ücrete ilişkin e, konuştuk kendisiyle. Bir kere daha teşekkür ediyoruz ve haftanın ilk iş gününde Uyandırma Servisini böylece noktalamış bulunuyoruz. Yarın yine saatler sekizi gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.